Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'in saldırısında Fransa Dışişleri Bakanlığı çalışanı öldü. İsrail'in Gazze'nin güneyinde bir konuta yönelik bombardımanı sonucu ağır yaralanan Fransa Dışişleri Bakanlığı çalışanının yaşamını yitirdiği bildirildi. Fransa Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 13 Aralık'ta İsrail'in Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde bir konutu vurması sonucu bakanlık çalışanının ağır yaralandığı, birçok kişinin de hayatını kaybettiği aktarıldı. Yaralı Fransız çalışanın daha sonra yaşamını yitirdiği belirtilen açıklamada Fransa'nın sivillerin yaşadığı bu konutun vurulmasını kınadığı ifade edildi. Açıklamada Fransa'nın İsrail makamlarından en kısa sürede bu bombardımanın hangi koşullarda gerçekleştirildiğini aydınlatmasını istediği kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.